Da evet şeylerini sunumuna başladı.
Şu anda hazırlanıyor. Hı hı.
Peki, başlıyorum. Başlayayım mı?
Ya bir iki dakika içinde canlı yayına ben hazır başlıyor dediğimde olacak.
Tamam.
Evet, başlayabiliriz.
Tamam, peki. Tamam. İsmim Tılsım Demirdöken. 2016 yılından beri tim danışmanlıkla beraber eğitimler veriyorum. Orada faaliyet gösteriyorum diyeyim ama bundan öncesine gittiğimizde de kimya mühendisiyim. Uzun süre tedarik zinciri alanında çalıştım. Hayatın bir devresinde bu 40'lı yaşlar, genelde hayatı sorguladığımız yaşlarda da nefesi hayatıma kattım. Yan iş olarak demeyeyim, bunu iş olarak görmüyorum. Hakikaten keyif için içimden gelen bir ne diyeyim, hobimi hayatıma kattım. Nefes eğitmeni oldum. Kombin bir şekilde hem kişisel gelişim eğitimleri hem nefes eğitimleri yaparak aynı zamanda şu anda online eğitim olduğu için öğretmen olduğumu da fark <laughs> ettim. Bayağı bir ortaokul müfredatına giren bir kişi haline geldim. Bugün sizlerle kapalı kapılar ardında evrim geçiren pandemi stresten bahsedeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Ben burada koronadan değil, stresten bahsediyor olacağım. Belki şöyle diyebiliriz. Koronanın hayatımıza girmesiyle bunun bir katalizör etkisi yaptı ve mevcut stresimiz biraz daha form değiştirdi. Hayatımızda daha fazla hisseder hale geldik bu stresi. Tabii hani belki pandemi stres denir mi diyebilirsiniz. Şimdi sizinle hani bir slaytlarımı da paylaşmak istiyorum. Şöyle yaparsam, bunun üzerinden gidersem ilk başta, evet, geldi mi ekran acaba? Geldi, tamam. Şimdi demin pandemi dediğime göre öncelikle stres bir virüs müdür değil midir? Bir ona bakalım. Virüsün temel iki tane daha doğrusu iki tane özelliği var. Birine metabolizması yoktur virüsün ve kendi kendine üreyemez. Şimdi bakıyorum, stresin bir metabolizması yok. Çoğalmak için, var olabilmek için bir taşıyıcıya ihtiyacı var. Aynen bir virüs gibi. Peki başka bir özelliği ise içine girdiği hücreyi zorlayarak yeni virüs elde etmek için kullanır. Baktığınız zaman stres vücudunuza bir kere bünyenize aldığınız zaman o kendini büyütmeye çalışıyor. Bu açıdan baktığımızda evet, virüs tanımlarına bayağı bir oturuyor stres. Peki o zaman bir soru daha akla geliyor. Bir virüs olabilmek için biyolojik bir form olması lazım mı? Yani mikroskop altında görmemiz lazım mı bir virüsü? Şöyle baktığımda hayatımızda bir de bilgisayar virüsü var.
Bilgisayar, buna da virüs adını verdik. Çünkü aynı özellikleri gösteriyor. Donanımdan donanıma geçiyor, yazılımdan yazılıma, girdiği donanımın kullanılmaz hale getirebiliyor ya da yavaşlatabiliyor. Aynen stresin bize yaptığı gibi. O zaman belki de stresi duygusal virüs olarak tanımlamak çok da yanlış olmaz. Şimdi virüs olarak konumlandırabilirsek o zaman pandemi midir, değil midir? Bir de buna bakalım. Şimdi pandeminin özelliklerine, şimdi pandemi birden fazla ülke veya kıtada olması gerekiyor pandemi olabilmek için. Bir virüsün pandemi olabilmesi için. Şimdi stres aslında hemen hemen neredeyse insan olan her yerde mevcut. O zaman bu şıkkı diyeyim tamamen sağlıyor. İkinci bir özelliği bulaşıcı olması gerekiyor. Şimdi kendi hayatımızı düşünelim. Stresli bir ortamda çalışıyorsak, stresli bir ortama giriyorsak bu stresi oradan alıyoruz. Eğer stresli insanlarla birlikte çalışıyorsak, yaşıyorsak, onlarla birlikte vakit geçiriyorsak gene kendi stresimizi yükseltiyoruz. Demek ki bulaşıcılığı var bu stresin. Değil mi? Peki insan sağlığı için tehlike oluşturuyor mu? Buna kesinlikle evet diyebilirim. Birazdan hani çok kısaca bir sağlık problemlerinin üzerinden geçeceğim ama stres gerçekten birçok hastalığın bazen tetikleyicisi, bazen sebebi olarak hayatımızın içinde var. Bir de bu stresin pandemiden daha enteresan bir özelliği var. Bulaşmadan da insan kendi kendine stresi yaratabiliyor. Şimdi bu eksi, tabii bunun bir artı tarafı da kendi kendimize de yok edebiliyoruz. Fakat dediğim gibi hani kendi kendimize yarattığımız için pandemiden biraz daha fazla, daha çabuk yayılma özelliği var. Zaten aslında bütün dünyaya yayılmış ve biz onunla yaşamaya alışmışız. Şimdi demin dedim ya hastalıklar, şimdi burada konuyu biyolojiye sokmayacağım. Fakat bildiğimiz gibi kalp damar hastalıklarını çok ciddi oranda tetikliyor. Tansiyon, anksiyete, depresyon, aşırı kilo alma, aşırı kilo verme, uykusuzluk, sindirim sistemi gibi bu insan hayatını tehlikeye sokacak boyutta bu hastalıkların ilerlemesine stres sebep olabiliyor. Şimdi bu kadar stres demişken, pardon, bir ilk başta sizin şöyle bir şey rica edeceğim. Tek kelimeyle stresi nasıl tanımlardığınızı sizden almak istiyorum. Bu menti.com'a giderseniz ve ekranda olan kodu yani 241721'i yazarsanız çok kısa bir ankete katılacaksınız. Buradaki amacım ne? Buradaki amacım aslında bu eğitimin stres logosunu oluşturmak. Şimdi şuradan ben de Menti'ye gireyim.
Geldi mi Menti acaba? Saynur ekrana. Tamam. Şimdi burada sizden ricam 3 kelimeyle, evet, yani 3 kelime değil, tek kelimeyle yorgun, huzursuz, eyvah ve Mahmut Hoca, bu 3 kelime oldu olmaz ama bazen bir insan da olabilir. Sizler için stres ne demek? 3 tane alternatif yazabilirsiniz. Yazarsınız, ben de bugünkü stres logomu oluşturabilirim. Ne var? Yorucu var, huzursuzluk var, sıkıntı var, boğazımın sıkılması var, korku var, değil mi? Huzursuzluk var. Huzursuzluk çok endişe, evet. Var mı? Daha geliyor mu? Evet. Şimdi bugünlerde artmasının en büyük sebebi de zaten var olan sıkıntılarımızın üzerine bir de pandemi yüzünden, bu korona yüzünden ek stresler mi geldi diyeyim, olanı daha daha arttırdı. Ne var? Hepimizin aslında en büyük korkusu sağlık, değil mi? Şimdi bazen şunu düşünüyor olabiliriz, hani tamam bana bir şey olmaz ama konu çocuğunuz, anneniz, babanız, yakınızdakiler olunca biraz daha endişe verici boyuta gelebiliyor. Ya da bu dünyada yaşıyoruz. Ekonomik olarak hani bir belirsizlik hepimizi ürkütüyor. Şimdi makro ve mikro iki alanda da ciddi bir ekonomik belirsizlik var. Bir de sizin aileleri, yani işin içinde çocuk varsa, destek olduğunuz büyükler, aile bireyleri varsa bu endişe biraz daha büyüyor ve stresi en fazla tetikleyen faktörlerden biri de başkalarının beklentisidir. Başkalarının beklentileri de artıyor. Bunların üzerine ne geliyor? Bir de üzerine sosyal kısıtlama geliyor, değil mi? Belki şimdi bu sosyal kısıtlamanın verdiği stresi ben oğlumda görmüyorum. Konu 12 yaş olunca zaten onun sosyalleşmesi bir ekran karşısından olduğu için zaten arkadaşlarıyla bir araya geldiği zaman yüz yüze konuşmak yerine ekrandan konuştukları için o bunu hissetmiyor ama yaş ilerledikçe bizlerin alışkanlıkları ve beklentileri, biz biraz daha insanlarla dokunabilmek, karşılıklı paylaşabilmek, bunları arzuluyoruz ve bunlar bizim alışkanlıklarımız ve bunları yapamadığımız zaman daha fazla stres hissetmeye başlıyoruz. Şöyle bu oldu galiba. Buradan çıkıp tekrar sunuma döneyim. Teşekkür ederim katılımınız için.
Tamam. Şimdi ne dedim? Biz biraz daha dokunmak, paylaşmak ve gibi şeyler istiyoruz. Şimdi evde kaldığımız bu dönemde çok komik ki iki olay var. Bir, evde yalnız kalıyorsak da stres altındayız. Evde biriyle kalıyorsak da stres altındayız. Çünkü burada seçme özgürlüklerimizin kalkmış olması. Yani şimdi hep bahsediliyor, Çin'de boşanma oranları arttı diye. Şimdi sürekli aynı kişiyle beraberseniz bir takım tetiklemeler ortaya çıkabiliyor. Şimdi seçme özgürlüğünün kalkması gerçekten çok ciddi bir stres arttıran faktör. Yalnız kalacağım vakti seçemiyorum. Sokağa çıkacağım vakti seçemiyorum. Kimi göreceğimi seçemiyorum. Değil mi? Bunlar hepsi hayatımıza girdi. Şimdi stresten bu kadara bahsetmişken stres araştırmalarının babasından bahsetmeden geçemeyeceğim. Hans Selye, bu Macar-Kanadalı bir endokrinolog. Şimdi önemli olmasının sebebi Hans Selye'nin. Hans Selye'nin buluşuna kadar stres bizim aslında biraz mekanik anlamda tanımladığımız bir stres. Yani birim alana etki eden kuvvet. Türkçe'de buna gerilim diyoruz. İngilizce'de stres deniyor ve stres bu kavram için kullanılıyordu. Daha sonra Hans Selye yaptığı araştırmalarda işte şeyi fark etti. Stresin tepkisinin diğer fiziksel özelliklerden farklı olduğunu fark etti. Bunun için araştırmalar yaptı ve belgelendirdi ve strese yeni bir tanım getirdi. Organizmanın her türlü değişmeye verdiği tepki. Yani basitçe genel adaptasyon sendromu olarak stresi tanımladı ve bu şekilde stres hayatımıza olan stres artık bir tanım kazandı daha doğrusu. Daha önce ismini koyamadığımız, bilmediğimiz bir stres vardı hayatımızda. Şimdi stres nedir dersek bunu ben biraz şeye benzetiyorum, hortuma. Yani bu bana stresi en iyi anlatan fotoğraflardan biri. Çünkü mekanizması çok enteresan, birbirini tetikleyen bir mekanizması var. Zihinle beden arasında dönüyor. Zihin endişe anında düşünceleri yaratıyor. Bu düşünceler bedene döndüğü zaman bedenden de bu sefer bir takım hormonlar salgılanarak kalp ritminiz, ne bileyim nefes alış ritminiz vesaire değişerek bu sefer zihne tekrar yeni bir sinyal gönderiyor. Zihin bu sinyali alınca aa diyor, evet stresliyim diyor, bedene sinyal gönderiyor ve beden zihin arasında giden bu sinyallerin sonucunda karşımıza evet demin de gördüğümüz gibi bir hortum çıkıyor ve biz bu hortumun içinde bazen kayboluyoruz, bazen tükeniyoruz, bazen bitiyoruz. Şimdi o zaman bizim amacımız ne? Bazen bu hortumları yok edemeyiz. Fakat bizim kazanmak istediğimiz kabiliyet nedir? Hortumun içinde, demin de gösterdiğim resimde bir dingin bir alan vardır. Bu ona hortumun gözü derler, böyle ortasındaki alana. O hortum içindeki gerçekten göz olabilmek, zaman zaman hortumla dans edebilmek kabiliyetini geliştirmemiz gerekiyor. Peki bunu yapmak için ne yapmamız lazım? O zihin beden arasında bir döngü gidiyor ya. Şimdi bunu bir şekilde kırmam lazım. Ya bedenden giden, zihne giden sinyali ya zihinden bedene giden sinyale ben araya bir eklemeler yapsam bu hortumu o şekilde beni bir oradan oraya savuran bir hale getirmeden önleyebilirim. O zaman biraz zihinsel sinyalleri değiştirmek üzerine bakalım. Değil mi? Şimdi Hans Selye'ye gene burada bir atıfta bulunacağım. Çünkü Hans Selye stresi buluyor. Daha sonra da diyor ki bizi öldüren stres değil, ona karşı verdiğimiz tepkidir diyor. Çok enteresan. Strese verdiğimiz tepki, stres hakkında ne düşündüğümüz çok önemli. Yani bizi bu kadar etkilediğini şu araştırmayı görünce daha iyi anladım. Wisconsin Üniversitesi yaklaşık 30 bin yetişkin Amerikalı üzerinde bir araştırma yapıyor ve bu araştırma ciddi bir, hani 8 sene falan sürüyor. Ve araştırmaya başlarken yani bir sürü soruları var ama ilk bu soruyla başlıyor. Geçtiğimiz sene ne kadar stres yaşadınız? Daha sonra gelen soru ise stresin sağlığınıza zarar verdiğini düşünüyor musunuz? Bu araştırmanın sonucunda ortaya çıkıyor ki eğer siz stres yaşadıysanız ve stresin hayatınıza zarar verdiğini düşünüyorsanız ölme ihtimaliniz diğer insanlara göre ölme ihtimaliniz %43 daha artıyor. Çok enteresan. Yani bu tabii 8 sene süren araştırmada gerçekten kimler hayatını kaybetti vesaire, sebebi nedir, bunlar araştırılıyor. Çok ciddi bir araştırma. Ama burada daha enteresan olan bir kısım var. Yani strese maruz kalan fakat bununla birlikte stresin onlara zarar vermediğini düşünen bir kitle var. Bu kitlenin ise şöyle bir şeyi var. Stres yaşamayan insanlardan daha sağlıklılar. Yani stres yaşadığını düşünmüyor bir kitle. Bu ise stres yaşadığını düşünüyor ve stresin sağlığına zararlı olduğunu düşünmüyor. O zaman hayata karşı daha dirençli. Çok enteresan. O yüzden strese karşı inancımız da öne çıkıyor. Şimdi bu insanların arasında başka bir araştırmada yapılan hani stresi daha pozitif gören, bunu bir hayat tehdidi olarak görmeyen insanların sorulara, olaylara yaklaşışına bakıldığında neden, yani burada neden sorusu neden ben, neden oluyor gibi sorular yerine daha çok ne sorularını sorduklarını görmüşler. Yani ne oluyor? Ben ne yapabilirim? O zaman streste gerçekten strese bakış açımız bir konuyu nasıl ele alacağımız ve stresin olumsuz olduğunu olumsuz olduğunu düşünmekten vazgeçtiğimiz takdirde stresi yönetebilmekte bir sıfır öndeyiz. Şimdi bir de stresle performans ilişkisini sizlerle paylaşacağım. Bu grafiği çoğumuz biliyoruzdur. Hani stresle performans arasında böyle ilk önce yükselen sonra düşen bir grafik vardır. Bu grafiği 3 bölüme ayırırsak, şimdi birinci bölüm burası rehavet olarak adlandıracağım. Şimdi baktığımızda burası rahat bir yer olarak gelebilir sizlere. Oo, hiç stresim yok, yatıyorum, harikayım üf, diye olabiliriz. Ama gerçekten biraz içimize doğru dönelim. Hani biz zaten eğitimlerde biraz daha özümüzü yaşamak, değerlerimizi yaşamak, potansiyelimizi kullanmak gibi kavramlardan bahsediyoruz. Şimdi rehavet alanında ne vardır? Kapasitenin altında çalışmak vardır. Hiç kapasitenizin altında çalışmak durumunda kaldınız mı? Bunu uzun süreli olarak söylüyorum. Çok moral bozucudur. Yani ben ilk yöneticiliğim zamanımda kötü bir tecrübem oldu. Pozisyon çok büyüyecek ve ilerisi çok açık olan bir pozisyon ama o günlük gerçekten 4 işlem bile değil 2 işlem yapılan bir pozisyona zehir gibi bir mühendis seçtim. Çünkü ilerisi için istiyordum. Tabii ki bu arkadaş 6 ay içinde iş onu doyurmadığı için işten ayrıldı ve başka bir yere gitti. Şimdi kapasitesinin altında çalışmak gerçekten can sıkıcıdır. Şimdi bir de bu grafiğin öbür tarafı var. Nedir? Burada da tükenme var. Tükenmede ne vardır? Yorgunluk vardır. Tükenmede artık bir şey üretemiyoruzdur. Bedenimiz ve zihnimiz sağlıksızdır. Peki şu bir de hani ortada en tepedeki bir nokta var. Oranın bir özel adı var. Oranın adı öz stres. Zaten bu ismi de gene Hans Selye koymuş. Pozitif strese. Öz streste ne vardır? Öz streste canlılık vardır, değil mi? Öz streste kapasitemizi tam kullanırız. Öz streste enerji vardır. Yani burada aslında biz doyum yaşıyoruzdur. Burada biraz belki uykusuzluk çekiyor olabiliriz zaman zaman ama bu tatlı bir uykusuzluktur. Bir heyecan vardır ama tatlı bir heyecandır. Bizi hop hop yerimizde durduramaz ve sürekli üretmeye teşvik eder. İşte bizim amacımız bu öz stresi canlı tutmak, Kırmızı alana geçmeden sarıda kalabilmek, zaman zaman eğer kırmızıya geçeceğimizi hissediyorsak kendimizi yeşile alıp sonra tekrar turuncuya geçebilmektir aslında hayatı güzel bir şekilde idare edebilmek. Şimdi bu performansla stres arasındaki ilişkide şöyle bir şey de var. Dedik ya, hani öz stresimizin nerede olduğunu biliyoruz. Öz stres. En tepe noktasındayız. Burası da bir kas aslında. Mesela siz gidiyorsunuz spor salonuna, hiç çok hamsınız, şu ana kadar uzun zamandır spor yapmıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben 30 dakika saatte 7 kilometre koşacağım. Çok ciddi efor arz ediyorsunuz ve çok yoruluyorsunuz. Bu işi bir ay boyunca yaparsanız o bir ayın sonunda artık size saatte 7 kilometre hızla 30 dakika koşmak sizi yormaz. Ne yapar? Sizin kapasitenizi arttırır. Orada çalışmaya devam ederseniz kapasiteniz daha da artar. Yani öz streste kalabilmek ve sağlıklı kalabilmeyi becerebiliyorsak bizler performanslarımızı arttırıyoruz ve doyumumuzu daha da yukarı çekebiliyoruz. Şimdi o zaman öz stresin altında neler var? Değişim var, değil mi? Meydan okuma var. Bu çok böyle insanı motive eden bir şeydir. Öğrenme var. Cesaret var. Her zaman bir ödül getirir ve sonuçta bizlerin gelişimini sağlar. Şimdi ne dedik? O zaman öz streste kalmak istiyoruz. Öz streste kalmak için düşüncelerimizi, stres hakkındaki düşüncelerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Hayata dair sorduğumuz soruları değiştirmek gerekiyor. Bunun dışında başka bir şey yok mu? Şu anda gene bir araştırmayı paylaşacağım. Bu da çok hoşuma gitti. Bu Kaliforniya Üniversitesi ile Yale Üniversitesi'nin beraber yaptığı bir araştırma. Psikoloji Bilim Derneği'nin Klinik Psikoloji Bilim Dergisi'nde çıkmış bir makale. Diyor ki, başkalarına yardım etmek. Bu tanıdığınız olur, tanımadığınız olur, yakınınız olur. Yardım etmek stresin ortaya çıkardığı duygusal ve zihinsel olumsuz duyguları hafifletiyor. Çok önemli bir şey yani. Buna hani ille de çok büyük yardımlar da düşünmenize gerek yok. Büyük yardımlar tabii yapın. Fakat diyor ki o makalede bir kapıyı açmak bile kendinizi iyi hissettirir, stres seviyenizi artar başkasına kapıyı açmak. Yani asansördesiniz, açtınız, birisini gördünüz, merhaba dediniz, karşıdan karşıya geçmesine yardımcı oldunuz. Bu kadar basit şeyler bizim hayatımızı kolaylaştırıyor aslında.
O zaman bizim bu stresle mücadelede elimizde bir aletimiz daha oldu. Peki, bedensel sinyali değiştirmekten bahsedelim biraz da. Çünkü bu davranışlarımızı ve zihinsel sinyallerimizi değiştirdiğimizde stresle mücadelemizde. Bir de bedensel sinyali değiştirmek var. Ben bedenimden zihnime burada sıkıntı yok, ben rahatım sinyalini verebilirsem o zaman zihnimde o stres anında olan karmaşıklıklar, bulanıklıklar hafiflemeye, daha net görmeye başlarım. Bunu da nasıl becerebilirim? Şimdi başta bahsetmiştim, aynı zamanda nefes eğitmeniyim diye. Sizinle burada çok kısa bir nefes egzersizi yapacağız. Şimdi nefes almak şöyledir. Nefes alış enerjiyi almaktır. Yani enerji veren bir işlemdir, sıcak işlemdir. Nefes veriş bir soğuma işlemidir. Şimdi ortada ben stres anında zaten kavruluyorum, panik halindeyim. Ortada bir sıcak bir enerji var. O zaman sistemi soğutmam lazım. Ben nefes alışta enerjimi alıyorum. Eğer 3 birimde enerjiyi alıyorsam ve nefes verişte 6 birimde nefesi veriyorsam, yani nefes veriş süremi 2'ye katlarsam, o zaman sistemdeki sıcaklığı biraz soğutmaya başlıyorum. Bu nefeste çok kullanılan bir tekniktir ve bunu rahatlama egzersizi olarak biz veririz. Ne yapıyoruz? 3 vuruşta alacağız, 6 vuruşta bırakacağız nefesimizi. Biraz sonra hep beraber yapacağız. Şimdi burada önemli olan bir konu, 6 vuruşta nefesi verirken nelerle karşılaşabilirsiniz? Şimdi daha önce nefes pratiği yapmadıysanız şu tip problemler yaşayabilirsiniz. Nefesi aldım, verdim. 4'te bütün nefesim bitti, 6'ya kadar uzatamadım. Zaten olay da o. Bu pratiği yapa yapa o 6 saniyelik dilime nefesi eşit şekilde verebildiğim zaman zaten ben hayat bedenimdeki dalgalanmayı kontrol edebiliyorum. O dalgalanmayı kontrol edebildiğim zaman ne oluyor? Zihnime sakin mesajı gidiyor. Hazır mısınız? Şöyle görmüyorum ama hazır olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi nefes egzersizlerinde istediğimiz bir şey omurganızın dik olmasıdır. Hani ayaklarınız şöyle yere bassın, omurganız dik olsun. Benimle beraber nefes alacaksınız. Mümkünse gözlerinizi kapatın ama gözlerim kapalı çok rahatsız oluyorum derseniz hiçbir sorun yok. Gözleriniz açık da olabilir. Bu nefesi normalde 2-3 dakika yapabilirsiniz. Biz yaklaşık o 1 dakikaya yakın bir sürede yapacağız. Şimdi gözlerimiz kapalı, derin derin nefes alıyoruz. Şu anda kendi ritminizde. 2-3 nefes alıyoruz. Burun nefesi alıyoruz. Burun nefesi veriyoruz. Burun nefesi alıyoruz. Burun nefesi veriyoruz.
Bir sonraki nefeste artık nefesimizi 3 vuruşta alacağız ve 2'ye katlayarak uzatacağız. Şimdi hep beraber. Al, 2, 3, ver, 2, 3, 4, 5, 6. Al, 2, 3, ver, 2, 3, 4, 5, 6. Al, 2, 3, ver, 2, 3, 4, 5, 6. Al, 2, 3, ver, 2, 3, 4, 5, 6. Al, 2, 3, ver, 2, 3,